Arkadaşlar bir bisiklet vloguyla karşınızdayım. Kaçıncı bölüm olduğunu pek bilmiyorum. Hemen açıklamada benim kanalımın, yani asıl kanalımın linkini aşağıda açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu benim vlog kanalım. Artık bu ses nereden geldi ben de bilmiyorum. Hadi bakalım, ilerliyoruz şu an. Bu böyle bir 5 like falan bekliyorum arkadaşlar. 5 like gel zaman yeni bölüm gelecek. Hadi bakalım. Hadi bakalım, senden başka ilahi mi var? Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlerliyoruz. Senden başka kim mi var? Hadi gidiyoruz. Dediğim gibi böyle bir 5 like bekliyorum arkadaşlar. 5 like'dan sonra böyle bir arkadaşımla video gelecek arkadaşlar. Ya kamera güzel çekiyor şu an. Hop, şuradan geçiyoruz. Bum. Arkadaşlar akşam saat 2'de ve dün sabah öyle bir fırtına oldu ki fırtınada bisiklet sürdüm o fırtınada. Kafama ne dolular yağdı bilemezsiniz. Mesela bisiklet, hatta bunu size göstereyim. Bak, bisiklet banyo etti bildiğiniz ya. Bildiğiniz bisiklet banyo etti ya la. Aslında bisikleti ben yarın yıkayacaktım. Ama yıkayamadım. Çünkü zaten yıkanmış. Her neyse. Şu an koltuğu tutuyorum bir elimde. Hadi bakalım. İyi. O ne lan? Bu arabada neyin nesi? Neyin nesi ki lan? Neyin nesi ki? Bu bizim dünkü araba değil mi la? Yok, değil bizim dünkü. Bizim babamın getirdiği dünkü araba değil. Clio. Clio. Hop, tablet düşecek diye o kadar korkuyorum ki. Her neyse, şuradan biraz aşağı inelim. Evet, şu an. Ve elime bir çamur fışkırdı. Görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Pek bilmiyorum ancak. Bakın. Her neyse. Gidelim. Olacak bu kadar hızlı gidersek olur. Ne diyeyim arkadaşlar? Kanalımda yakında bir soru cevap yapacağım. Twitter hesabı aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Twitter hesabımda şey yapacağız.
Yani ne Facebook, ne Twitter, Facebook hesabımı aşağıda açıklamada bulabilirsiniz. Facebook hesabımdan da bir paylaşım olacak. Soru cevap sorularınızı sorabilirsiniz diye. Siz de oradan yorum ya hashtag soru soruyorum. Hashtag soru cevap Sadık Özdemir hashtag ile çekeceğiz. Böyle dediğim gibi böyle bir 5 dakika falan bekliyorum. Her neyse. Hadi çıkalım şuradan. Her neyse. Eve gidince videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Eğlence videosu çekmeye çalışıyoruz sizin için. Misal şu kedi. Bak şurada bir tane lokum diye bir tane köpek var. Mesela bize oturuyor. Mesela şurası bizim ahır. Ama orada bir tane inek var. Şimdi buraya. Şimdi banana diyeceksiniz biliyorum. Ve her neyse. Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.